Değil karşı karşıya gelmek, uzaktan bile sizi fark etmelerini istemeyeceğiniz kadar tehlikeli, gözlerini bile kırpmadan savaş meydanında canlarını verecek kadar korkusuz bir ırk. Vikingler. Eğer savaşırken ölürlerse Odin'in cenneti olan Valhalla'ya gideceklerine inanmaları her birinin gözü kara bir Viking savaşçısı haline getirmiştir. Savaşçı oldukları kadar vahşilikleriyle de nam salmış olan Vikingler, işgal ettikleri yerlerde her şeyi yağmalayan, kadınlara tecavüz edip çocukları öldüren, Orta Çağ'ın en barbar milleti olmakla birlikte özellikle İngilizlerin korkulu rüyası olmuşlardır. Düşmanlarına karşı bu kadar vahşi olmalarının aksine kendi kadınlarına ve çocuklarına çağının ötesinde bir hassasiyetle önem vermeleri ise dikkat çekmektedir. Öyle ki savaşa gittiklerinde ülkelerini savaşa katılmayan kadınları yönetirdi. Hatta eğer kendi milletinden bir kadına veya çocuğa herhangi bir saldırı olursa saldıran kişiyi kan kartalı diye adlandırdıkları işkenceyle cezalandırırlardı. Bu videoda ise Vikinglerin en güçlü ve en acımasız 4 savaşçısından bahsedeceğim. Ayrıca videonun sonunda sizlere kan kartalı işkencesini de detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Adına destanlar yazılmış ünlü Viking kahramanı, başarılı komutan Ragnar Lodbrok. İngiltere ve Fransa'ya birçok başarılı sefer düzenlemiş ve Avrupa'da silinmez izler bırakmıştır. Ragnar, ünlü kadın savaşçılar Lagertha ve Aslaug ile evlenmiştir. En ünlü çocukları ise Björn, Halfdan, Ivar, Ubbe ve Sigurd. Hatta çocukları o kadar güçlü birer savaşçı olmuştur ki onların şöhretinin gölgesinde kalmaktan korktuğu için en güvendiği savaşçılarını toplayıp İngiltere'ye bir baskın düzenler. Fakat burada Kral Iyala'nın eline düşer ve Kral Iyala, Ragnar'ın balta ve kılıç gibi savaş silahlarıyla öldürülebileceğine inanmadığı için kendisini yılanlarla dolu bir kuyuya atarak ölüme terk eder. Hırslı ve acımasız bir lider olan Rollo, Normandiya'nın ilk lideridir. 885 yılında Batı Fransa Kralı Charles'a karşı Paris kuşatmasına Viking Kralı Sigfred ile katılmış, fakat Fransa Kralı Charles, Vikinglere gitmesi için para ödemesiyle kuşatma sona ermesine rağmen Rollo bölgeyi terk etmemiş ve çeşitli yerleşim yerlerine baskınlar düzenlemiştir.
Bunun üzerine Rollo'nun saldırılarından yıpranan Fransa kralı sadakati ve Viking baskınlarından korunmasına karşın arazi ve kızı Gisla ile evlenmesini teklif etti. Fransa Savaşı'nda kardeşi gibi gördüğü Ragnar'a ihanet eden Rollo, Vikinglerin arasına geri dönemeyeceğini bildiği için bu teklifi kabul ederek Normandiya bölgesini kurdu. Hatta Vikingler Fransa'yı tekrar kuşatmaya geldiğinde Rollo ile karşı karşıya gelen Ragnar çok şaşırmıştır. Çünkü ona herkesten çok güvenen Ragnar, 1. Fransa kuşatmasından geri çekilirken Rollo'ya bölgede kamp kurmasını söylemiş ve Fransa'yı tekrar kuşatmaya geldiğinde destek olması için Rollo'ya güçlü askerlerini bırakmıştır. Ancak büyük bir ihanete uğrayan Ragnar, Rollo'ya karşı olan savaşı kazanamamış ve geri çekilmek zorunda kalmıştır. Efsanevi İsveç Kralı ve Munso Hanedanlığı'nın ilk hükümdarı olmakla birlikte Ragnar Lothbrok'un oğludur. Kardeşi Ivar'ın önderliğinde birçok savaşa katılmış olan Björn, savaşların yönünü değiştirebilen, yetenekli ve gaddar bir savaşçıdır. Savaşlardaki atikliği ve cesurluğu sebebiyle babası Ragnar kendisine Ironside lakabını vermiştir. Bu lakabı demir gibi güçlü olan kas kısımlarını ima etmektedir. 860 yılında büyük bir donanmayla Akdeniz'e çıkmış ve İspanya kıyılarını yağmalayıp Cebeli Tarık'tan içeri girerek Fransa'nın güney sahillerine saldırmıştır. Daha sonra Sicilya ve Kuzey Afrika kıyılarını da yağmalar. Dönüş yolunda ise Cebeli Tarık'a gittiğinde yolunun Müslüman donanması tarafından kesildiğini görür. Şiddetli çarpışma sonucu 40 gemisini kaybeden Björn özellikle Rum ateşine çözüm bulamaz. Donanmasının kalan kısmı İskandinavya'ya döner ve Björn de hayatının geri kalan kısmını zengin bir kral olarak devam ettirir. Tarihteki en acımasız Viking. Ayrıca Ivar'ın çok zeki ve kurnaz bir lider olduğu da biliniyor. Efsanevi Dublin kralı Ivar, Ragnar'ın Aslok'tan olan en büyük oğluydu ve 9. yüzyılda yaşamış ünlü bir berserkerdir. Berserker'in kelime anlamı vahşi savaşçı ve çılgına dönmüş demektir. Ayı ve kurt postu giyen İskandinav ve Cermen efsanelerinde adı geçen cesaret ve kuvvetiyle meşhur savaşçılardır. Berserkerlerin savaş meydanına tamamen zırhsız çıktıkları ve karşılarına çıkanları acımasızca öldürdükleri bilinmektedir. Ivar hakkındaki en çarpıcı bilgilerden biri ise doğuştan sahip olduğu hastalığı sebebiyle yürüyemiyor oluşuydu.
Buna rağmen bedenini destekleyen bir araç kullanarak savaşan Ivar, savaş meydanlarında terör estirmiştir. Babasının ölümünden sonra Vikinglerin lideri olan Kemiksiz Ivar, intikam için kana susamış halde İngilizlerin Büyük Barbar Ordusu ya da Kemiksiz Ivar'ın Büyük Kafir Ordusu dediği ordusunu toplamaya başlamıştır. İngiliz krallığı olan Northumbria ile savaşa başlayan acımasız Viking ordusu karşısına çıkan her yeri yakıp yıkarak yağmalamış ve babasını yılanlara yemeden Kral Iala'yı ele geçiren Ivar, halkın gözleri önünde kan kartalı dedikleri vahşi işkence yöntemiyle infaz etmiştir. Kan kartalı işkencesi, Vikinglerin birini öldürmek için kullandıkları en acı verici yöntemdir. Mahkumların sırtı derilerini yüzmek suretiyle kesilerek açılıyor, kaburgaları kırılarak omurgadan ayrıldıktan sonra kartal kanatları gibi yan tarafa açılıyordu. Son olarak akciğerler bedenden kopartılarak omuzlara konulup yırtıcı kuşlara yem edilen ceset daha sonra ibret olsun diye herkesin görebileceği yüksekçe bir yere asılıyordu. Eğer sizin de videolarımda konu almamı istediğiniz bir olay veya kişi varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek esen kalın.